Biliyorsunuz Trendyol çok fazla kampanya yapıyor ve yaptığı kampanyalar sayesinde de insanlar çok fazla alışveriş yapıyor. Ve yaptığı büyük kampanyalarda da özellikle televizyon reklamları çıktığı kampanyalarda çok yoğun bir trafik gelmeye başlıyor Trendyol'a. Biz Trendyol üzerinde satış yapan satıcılar olarak bu kampanya dönemlerini en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Sadece kampanyaya mı katılacağız? Biz de bu furyanın bir parçası mı olacağız? Yoksa farklı bir stratejimiz olacak mı? Tabii ki farklı bir stratejimiz olacak. Şimdi ben size bu videoda nasıl bir stratejimiz olabilir? Bu kadar yoğun kampanya yapılan dönemlerde kendimizi parlatıp nasıl ön plana çıkartabiliriz? Ve satışlarımızı nasıl artırabiliriz? Neyi farklı yapabiliriz? Ben size bugün bunu gösteriyor olacağım. Siz bu videoyu izlerken kısa bir araya girmek istedim. Yurt içi veya yurt dışında e-ticaret yapmak istiyorsanız ya da satışlarınızı artırmak istiyorsanız katıl bölümünde üyelere özel eğitimlerimize göz atabilirsiniz. Şimdi ilk olarak talep gören ürünleri biliyor olmamız gerekiyor. Talep gören ürünler nedir? Kampanya dönemlerinde insanların en çok tercih ettiği, satın almaktan zevk aldığı veya fiyatını uygun bulduğu veya ihtiyacının arttığı ürünler nelerdir? Bunu iyi biliyor olmak gerekiyor ve tespit edebiliyor olmak gerekiyor. İlk olarak favori ve görüntülenme raporları bölümüne, raporlar bölümünden Trendyol satıcı panelimizden ulaşıyoruz. Şimdi burada favori sayısı ve ziyaretlerin satışa dönme oranlarını karşılaştırarak burada tespitler yapabilirsiniz. Bu ürünler kampanya dönemlerinde ne kadar talep görmüş, ne kadar favori eklenmiş bunu tespit etmekle işe başlıyoruz. Bunun için de dediğim gibi favori ve görüntülenme raporuna girdik. Burada ürünlerinizi göreceksiniz aşağıya doğru ve burada tarih aralığı seçeceksiniz. Yani kampanya dönemindeki tarih aralığını seçiyor olacaksınız. Seçtikten sonra burada favoriye eklenme sayılarını görürsünüz. Hemen şurada göreceksiniz bir tane ürünümüz fazlaca favoriye eklenmiş ve ziyaretin satışa dönme oranı da gayet iyiymiş. Şimdi ben burada ne yaparım? Bunun daha fazla satması için, daha fazla ön plana çıkması için aksiyonlar alabilirim. Ve sonra kampanya raporlarına girersiniz. Hemen sağ tarafta bakın favori ve görüntülenme raporunun yanında bir de kampanya raporları bölümü var. Burada geçmiş kampanyalardaki performansınızı gelecek kampanyalarda avantaja nasıl çeviririz onu düşüneceğiz. Burada geçmiş kampanyalardaki ürün fiyatı, bu ürünlerin satışa dönme oranı ve bir sonraki kampanya döneminde size kılavuzluk edecek olan dataları hepsini görebiliyoruz. Burada yine kampanyalara bakarken bu kampanyada ben kaç tane ürün satmışım, ne kadar ürünüm varmış, ne kadar görüntülenme almışım ve ziyaretin satışa dönme oranları ne kadar oranda artmış bunu görüyorum. Şimdi satışın dönüş oranları benim için çok kıymetli. Evet, görüntülenme sayısı önemli ama en önemli şey benim için satışa dönme oranı. Burada %13'lük bir dönüş oranı var aksesuar dünyası. Şimdi ben burada ne yaptım da bu kadar çok satışa döndü? Fiyatımı mı çok düşürdüm? Yoksa farklı bir strateji mi yaptım? Ya da o kampanya dönemine tam uyan bir ihtiyaç ürünü mü tespit ettim? Ne yaptım? Bunu çok iyi bilmem gerekiyor ki sonraki kampanya dönemlerinde de aynı stratejiyi uygulayayım. Daha sonra Mağaza trafiğinin satışa etkisini ölçmem gerekiyor. Bunun için de özellikle kampanya dönemlerinde Trendyol'da trafiğin arttığı zamanlarda mağaza trafiğimin de arttığını gözlemleyebilirim. Şimdi bu dönemlerde tarihe göre analiz etmek gerekiyor. Yukarıda bakın tarih bölümü var. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi şeklinde ve kampanya dönemindeki mağazanın ana sayfasının ne kadar trafiğe dönüş yaptığını tespit etmem gerekiyor. Ve sonuçlar mağazanızı daha etkili tasarlamanız ve güncelleme yapmanız için size çok iyi fikirler verecektir. Burada baktığınız zaman mesela günlük değişimleri göreceksiniz. Tekil ziyaret sayıları, sipariş adetleri, satışa dönme oranları, mağaza cirosu ve toplam cirolarınızı göreceksiniz. Bu da bizim mağazamızın ne kadar kıymetli ve ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Ve biz de buradaki bilgilere göre mağaza tasarımlarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Mağazamızda öne çıkarmış olduğumuz ürünleri ona göre seçmemiz. Eğer düşük bir oran varsa, başarısız bir dönüşüm varsa, mağaza ana sayfasının satışa dönme oranı düşükse o zaman ne yapacağız? Mağazamızı baştan tasarlayacağız. Mağazamızın ana sayfasına daha farklı ürünler ekleyip insanların mağazamıza geldiğinde ürün satın almasını sağlamış olacağız. Bir diğer önemli husus da geçmiş kampanya dönemlerinde rakiplerimiz ne kadar ürün satıyordu? Şimdi burada ilgili tarihler arasındaki yine tarih aralıklarını buradan seçiyorsunuz. Favoriye eklenme sayıları nedir? Benim için buradaki yani Trendyol'da çok satanlar bölümündeki kıstas favori sayıları. Ben buradaki favori sayılarını çok fazla önemsiyorum. Bu benim için önemli. Şimdi bu bilgileri Trendyol'da çok satanlar bölümünden ilgili kategoride analiz ettiğinizde ortaya çıkan sonuç sizin yaklaşan kampanya dönemindeki hamlelerinizi daha çok netleştirecektir. Dolayısıyla burada rakiplerim ortalama ne kadar bir fiyata ürün satıyordu bu dönemlerde, ki tarih çok önemli bakın. Önce tarihi seçiyorsunuz, ondan sonra analiz ediyorsunuz. Rakibim ne kadar bir fiyata satıyordu, ne kadar favori sayısı elde etti, bunları biliyor olmak benim için çok kıymetli ve buna göre ben de gelecek kampanyalarımı inşa edeceğim. Ve geliyoruz reklam ayarlarımıza. Reklam ayarları da bence çok önemli olan bir husus. Burada kampanya döneminde özellikle reklam veren sayısı çok fazla artıyor ve rekabet de çok fazla artıyor. Dolayısıyla tıklama başına maliyetleriniz de daha yüksek olmalı ki rakipleriniz de tıklama başı maliyetleri yükselttiği için onlarla rekabete girebilirsiniz. Ancak burada strateji yapabilmek için önce reklam vermiş olmanız ve rakiplerinizin kampanya dönemlerinde nasıl hareket ettiğini öğrenmiş olmanız gerekiyor ki bu size çok büyük avantaj sağlıyor. Bunları öğrendikten sonra ben buradaki tıklama başına maliyetlerimi mesela ben 0.60 olarak ayarlamışım. Biraz daha yükseltmem gerekiyorsa biraz daha yükselteceğim. Düşürmem gerekiyorsa düşüreceğim. Tabii ki burada ürün sayısı da çok önemli. Minimum 5 adet ürün ki 10 adet ürün de idealdir. Kampanya içerisinde yer alsın. Bütçeniz de önemli. Günlük bütçe kullanabilirsiniz ki ben günlük bütçeyi toplam bütçeye tercih ediyorum. Çünkü burada günlük bütçenizi ihtiyaca göre kampanya döneminde yoğun geçen dönemlerde hemen hızlı bir şekilde yukarı doğru artırabiliyorsunuz. E-ticarette müşteri edinme maliyeti çok zor ve yüksektir. Tabii ki bu işi kolaylaştırmanın bir yolu var. İstatistikleri takip etmek, raporları, analizleri incelemek. Ben sizin için bir araştırma yaptım ve müşterilerin satın alma kararlarının nasıl verdiğini inceledim. Ekranda da görüyorsunuz şu an bir istatistik mevcut, bir grafik mevcut.
Bu grafikte açık mavi renk, koyu lacivert, mor, yeşil gibi renkler görüyorsunuz ve sağ tarafta bu renklerin ne anlama geldiğini göreceksiniz. Müşteri edinme maliyeti yüksek ve zor demiştik ancak ürünlerinizin satın alma süresini biliyor olmak ve strateji geliştirmeniz için size bir alan tanıyor. Dolayısıyla bu sayede daha düşük maliyetle reklam verebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kozmetik ürünlerde %46 oranında bir haftadan daha kısa bir sürede müşteriler o ürünü satın almaya karar veriyor. Ve %29'luk bir kesim aynı gün satın alma kararı veriyor. Yani biraz düşük. Dolayısıyla hem Trendyol'da hem de internetin genelinde %29'luk bir kesimin kozmetik ürünleri aynı gün satın almayı tercih ettiğini ve büyük bir kesimin de biraz daha düşünmeyi tercih ettiğini görebilirsiniz ki bu oran elektronik ürünlerde çok çok daha düşük. %17'lik bir kesim aynı gün satın almaya karar veriyor ve genellikle de bir hafta içerisinde ben bu elektronik ürünü satın alırım diyor. Dolayısıyla buradaki hani Trendyol'da favoriye ekleme, daha sonra kampanya olursa satın alma alışkanlıkları hep buradan geliyor. Çünkü insanlar pahalı ürünleri ya da kendi ciltlerinde kullanacakları kozmetik ürünleri satın alırken biraz daha düşünmek istiyorlar. İkna için biraz zamana ihtiyaçları var. Ama burada yiyecek ürünlerin %47'lik bir oranda aynı gün satın alındığını görüyoruz ve yine yüksek oranlı ürünlerde genellikle daha ekonomik ürünler olduğunu görüyoruz. Bu tabloyu incelediğiniz zaman insanların aynı gün satın alma alışkanlığı olan ürünlerin ne olduğunu iyi kötü tespit edebilirsiniz. Ve bu tespit sayesinde dediğim gibi ürünlerinizin reklamlarını daha sıklıkla ve daha farklı stratejilerle verebilirsiniz. Mesela sizin sattığınız ürün bir gıda ürünüyse ki gıda ürünü burada %47'lik bir orana sahip, aynı gün satın alma oranı yüksek olan bir üründü. Gıda ürünü olduğu için daha fazla, daha büyük bütçeyle reklam vermek burada daha mantıklı olabilir. Ama kozmetik ürünleri ya da elektronik ürünler gibi ürünler satıyorsanız bu ürünler için yine evet Trendyol reklamları kullanabilirsiniz ama bir de sosyal medya reklamları, yani dönüşüm reklamları kullanabilirsiniz ki dönüşüm reklamları Trendyol'da çok iyi iş yapıyor. Dönüşüm reklamı ne demek? Ben bir ürünün hemen satışına başladım. Daha sonra Trendyol'da Facebook, Instagram dönüşüm reklamlarını aktif hale getirdim. Müşteri geldi, benim ürünümü ziyaret etti, inceledi ve istatistikler diyor ki müşteri ortalama bir haftada satın alma kararı verir diyor. Daha sonra müşteri çıktı web sitesinden, Trendyol'dan çıktı. Bir oyun indirdi. Cep telefonunda oyun oynuyor. Daha sonra birden karşısına reklam çıktı. Bir gün sonra, iki gün sonra. O reklamda da Trendyol reklamı var. Hangi reklam var? Sizin müşterinizin ziyaret ettiği en son ürünün reklamı var. Dolayısıyla müşteri, ben bu ürünü işte 3 gün önce, 4 gün önce ziyaret etmiştim. Tekrar bir bakayım, satın alayım dediği anda da hemen o müşteri otomatik olarak remarketing, yani yeniden hedefleme reklamıyla sizin müşteriniz oluyor ve sizden alışveriş yapıyor. Dolayısıyla Trendyol'daki bu sosyal medya reklamları işte tam da bu noktada çok işe yarıyor. Trendyol içerisindeki reklamlar haricinde sizin dışarıdan da reklam yapmanız mağazanızın trafiğini artıracaktır ve ürünlerinize gelen talebi de yükseltecektir.
Bunun da en güzel yöntemi Facebook'taki hedef kitle oluşturma reklamları. Şimdi ekranda görüyorsunuz, örnek veriyorum tüketici elektroniğini seçtim ben. Tüketici elektroniğinde ilgilenen, tüketici elektroniğiyle alakalı örnek veriyorum akıllı telefonlarla ilgilenen veya işte GPS cihazlarıyla ilgilenen insanlara ben reklam gösterebiliyorum. Tabii ki bu reklamlarımı gösterebilmek için bir tane Instagram'da bir sayfaya ihtiyacım var. Instagram'da bir sayfa oluşturursunuz kendi markanıza, kendi mağazanıza ve satmış olduğunuz ürünleri tıpkı bu ekranda olduğu gibi burada listelersiniz, insanlara gösterirsiniz. Daha sonra hedefleme reklamları vererek ürünlerinizi ilgili hedef kitleye gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Bu sayede insanlar sizin Instagram'daki ürünlerinizi burada telefonda olduğu gibi incelerler ve beğendikleri zaman tıklayabilirler. Aynı zamanda Instagram ve Facebook'ta da mağaza açabiliyorsunuz. Yine bir marketplace mağazası gibi açabiliyorsunuz ama satın alma sayfası olarak Trendyol'u yönlendirdiğiniz zaman insanlar burada hedef kitlenize gösterdiğiniz reklamlar sayesinde ürününüzü görecekler, tıklayacaklar ve daha sonra Trendyol sayfasına gidecekler ve buradan alışveriş yapmayı tercih edebilirler. Bu yüzden bizim kitlemizi çok iyi tanımamız ve müşterilerimizin alışkanlıklarını çok iyi bilmemiz, ortalama ürünlerin aynı gün satın alma kararlarını yüzde kaç bunu iyi biliyor olmamız çok kıymetli, çok değerli. Eğer tüm metrikleriyle, tüm detaylarıyla siz işin tamamına hakim olursanız daha iyi satış yaparsınız ve gerçekten de bu işte başarılı olursunuz. Yoksa ben bu ürünü alayım, Trendyol'da satayım, beğenilir galiba, sevilir galiba mantığıyla iş yaparsanız ne yazık ki orta vadede çok fazla para kazanamaz, çok fazla satış yapamazsınız. O yüzden tüm bu teknik metriklere hakim olmanız gerekiyor. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı da bu videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.